Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ortasında aparat, kenarları örme şeklinde bileklik hazırlayacağız. Bunun için alt sabiti için 2 tane 35 santimlik ip, bir tane ortada kullanmak için aparat, kenar örmeleri için de 2 adet 50 santimlik ip gerekiyor. Alt sabit ipimize, 2 tane ipimize bir tane aparat taktım. Bunun ortasını buluyoruz. Bu şekilde. 2 tane kıskaç arasına alacağız yine. Yine daha önceki videolarımızda yaptığımız gibi arasına bir çakmak koyup ortada bir boşluk oluşturuyoruz. Diğer bu 50 santimlik ipimizi alıyoruz. Alttaki boşluktan geçiriyoruz. Ortasını buluyoruz. Parmağımla sabitliyorum ortayı. Sağ taraftan bir D oluşturuyorum. Soldaki ipi alıyorum. Üstten alıp alttan çapraz geçirip D'nin içinden çıkarıyorum. En son şöyle bir sıkıştırın. Bu sefer diğer tarafa geçti. Buradan bir D oluşturuyorum sol taraftan. Sağdaki ipi alıp çapraz geçirip ortasından çıkarıyorum. D'nin ortasından. Evet, birinci düğüm oluştu. Bu sefer sağdan D oluşturuyorum. Alttan çaprazlama D'nin ortasından ipi çıkarıyorum. Sıkıştırıyorum. Soldan D oluşturuyorum. Sağdaki ipi çapraz çıkarıyorum ve sıkıştırıyorum. Bir sağa bir sola olacak şekilde düğümler yapıyoruz. Bunun ismi kare düğüm. Tekrar bu sefer sola geçti. Yine çapraz çıkarıp sıkıştırıyoruz. Sağdan D oluşturuyorum. Çapraz çıkarıyorum. Sıkıştırıyorum. Soldan D, çapraz geçiriyorum. D'nin ortasından çıkarıyorum. Bu şekilde. Bir sağdan bir soldan.
İp bitene kadar bir sağ bir sol olacak şekilde örmeye devam ediyoruz. Şimdi diğer tarafa geçelim. Arasına yine çakmağı koyuyorum. Aparatı şöyle biraz sıkıştırdım. Balık aparatımızı. Diğer 50 santimlik ipi alttan geçiriyorum. Ortasını buluyoruz. Parmağımla ortayı tutuyorum. Yine sağdan bir D oluşturuyoruz. Soldaki ipi alıyorum. Alttan geçirip çapraz çıkarıyorum. Ve sıkıştırıyoruz. Tam aparatı doğru, yani balığın ağzına doğru sıkıştırdım. Bu sefer soldan düğüm atıyoruz. D soldan geliyor. Çapraz getirip alttan çıkarıyorum. Sağdan D oluşturuyoruz. Soldaki ipi alıp alttan geçirip D'nin ortasından çıkarıyoruz. Solda D oluşturuyoruz. Sağdaki ipi alıp çaprazlama D'nin ortasından çıkarıyoruz. Yine bu şekilde sağlı ve sollu düğümler atıyoruz sürekli. İp bitene kadar yine. Bilekliğimizin örmesi tamamlandı. Şimdi kenardaki fazlalıkları kesiyorum. Yakıyoruz kenarlarını. Diğer taraftan aynı şekilde.
Uçlarına da birer düğüm atıyoruz. Yine fazlalıkları kesiyorum. Yakıyoruz. Asansör kapamayla yine kapatıyoruz. Bilekliğimizin asansör kapaması tamamlandı. Daha önceki videolarımda gösterdiğim için tekrar göstermiyorum. Rahatlıkla bu şekilde açıp kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Diğerlerini de göstereyim. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirim zillerini açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.